Konuşmasını yapmak üzere Deva Partisi İl Başkanı Sayın Alper Kocatürk'e bırakıyorum.
Öncelikle Sayın Genel Başkan'a ve EMAD-DER üyelerine, Türkiye'nin birçok yerinden Afyonkarahisar'ımıza gelen ve haklı isteklerinde sonuna kadar birlikte olduğumuzu belirtmek istediğim dernek üyelerime Afyonkarahisar'a hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. Bizler de Deva Partisi olarak EMADDER'in bu gerçekçi ve haklı talebini mecliste gündemimize taşıdık. Geçen hafta içinde kendilerini grup toplantımızda, Yeni Yol grup toplantımızda ağırladık ve taleplerimizi bir kez daha iktidar partisine ve şu anki hükümete ilettik. Sonuç olarak bu bir kademeli emeklilik hakkıdır. Bir günde insanlar 17 yıla 20 yıla hapsedilemezler. Bunun bir an önce düzenlenmesi için gerekli adımların tamamının atılması lazım. Ben Genel Başkanımın söylediği üzere son bir şey ekleyip sizlere selamlayacağım. Buradan Sayın Nihat Zeybekçi'ye söylüyorum. Eğer emeklilik yaşı çok düşükse ya da şu anki emekli aylıklarına ya da kademeli emekliliğe herhangi bir bütçe bulunamıyorsa bu bütçeyi beşli çetelerden ya da faiz artırılan paralardan karşılanabilir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.